Gündemle devam ediyoruz yayınımıza. Dünyanın ve ülkelerin geleceğini bilime yaptıkları yatırım belirleyecek. Bu son yıllarda herkesin üzerinde hemfikir olduğu konulardan biri. Türkiye'de son dönemde yaptığı atılımlarla, özellikle üniversitelere sağlanan teşviklerle dikkat çekici bir noktaya geldi. Artık ses getiren bilimsel çalışmalar noktasında üniversiteler arası bir rekabet söz konusu. Gündem ekibimiz Türkiye'nin en eski eğitim kurumlarından olan İstanbul Üniversitesi'ne gitti ve geleceğe şekil verecek bilimsel projelere yerinde tanıklık etti.
Üniversite kapılarını emekçi çocukların yüzüne kapatmak. Akletmeyen bir üniversite kurmaya çalışmak.
Türkiye'nin en köklü eğitim kurumlarından biri olan İstanbul Üniversitesi'nde son dönemde bilimden daha çok öğrencilerin de adının karıştığı olaylı gösteriler konuşuluyor. Ama aynı zamanda bu okulda uzunca bir süredir sessiz ama derinden bir bilim devrimi gerçekleştiriliyor. Biz de gündemin bu bölümünde Fen Edebiyat Fakültesi'nin laboratuvarlarında bu gelişmelerin izini süreceğiz.
Son dört yılda çok ciddi yatırımlar yapıldı İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde. Bu yatırımlar tabii ki üniversitemize yakışır bir şekilde gerçekleşiyor. Birazdan göreceğiniz gibi, yapacağınız çekimlerde de göreceğiniz gibi e, inanılmaz yatırımlar, laboratuvarlar kuruldu. Tabii ki burada rektörümüzün payı çok büyük. İstanbul Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Yunus Söylet rektör olduğundan bugüne kadar bizlere çok ciddi destek verdi. Yani temel bilimlerin önemini kavrayan bir rektörümüz var. Bu yüzden de biz çok şanslıyız. Çünkü kaynaklarımızın önemli bir kısmı yaklaşık e, Fen Fakültesi yapılan sadece ve sadece araştırma laboratuvarları için yapılan yatırım, yani bilimsel araştırma biriminden aldığımız yatırım on yedi milyon T L civarında bir yatırım yapıldı. Bu ciddi bir rakam. Şu an itibariyle bizim üniversitemizde dünya çapında uluslararası ilişkilerle ilişkiler kurarak büyük projeler yapma çabaları içerisindeyiz ve buna da başladık.
Burada laboratuvarlarda olan bitenden dünyanın geri kalanında haberi var mı, yani diğer bilim çevrelerinin?
Tabii ki yani burada gıptayla bakılıyor. Almanya'dan, Avusturya'dan gelip burada deney yapmak için başvurular var. Yabancı öğrenciler gelmeye başladı. Birazdan göreceğiniz gibi yapılan çekimlerde. E tabii bu bizleri gururlandırıyor. E buradan çıkacak olan e, veriler, bilimsel çalışmalar da ülkemiz adına çok güzel şeyler olacak diye düşünüyorum.
Çalışmalarımı insan genetiği üzerine sürdürüyorum.
Ne yapıyorsunuz burada?
Burada özellikle hem e, rutin olarak yaptığımız bir takım e, hizmetlerimiz var. E, bir de araştırmalarımız var, çok önemli. Tabii hepsi de insan materyaliyle çalışılıyor. E, hizmet verdiğimiz e, kısım e, non-invaziv denilen anneye herhangi bir girişim yapılmaksızın e, annenin kanından bebeğin D N A'sına ulaşıyoruz ve bebeğin D N A'sında e, R H gen bölgesine bakıyoruz.
Topluma ne getirmiş olacak o çalışmanız? İlk kez Türkiye'de yapılmış nedir diyeceğiz?
Evet, şimdi bu gebelik aslında hastalığı en erken yirmi sekizinci gebelik haftasında ortaya çıkıyor ve ciddi derecede anneyi ve bebeği hayatını tehdit eden bir hastalık ama biz bu e, hastalığı on altıncı ya da daha erken on dördüncü gebelik haftalarından itibaren tanımlamaya çalışırsak bu bulduğumuz belirteçle o zaman e, kadın doğumculara da bir yol haritası olacak ve bunun üzerine araştırmalar gelişecek. Belki de hangi gen bozuluyorsa, hangi gende bir bozukluk oluyorsa ona terapi yapılabilecek. Bu,
Çok daha erken anne karnında bir bebeğin hastalığı tespit edilecek, hatta yapılabiliyorsa tedavisi mi yapılacak?
evet, bu çok ileriki bir aşama tabii. Preeklampsi hastalığının biz e, genetik olarak, moleküler genetik olarak e, tanımlamasını yapmaya çalışıyoruz.
Neredeyiz biz hocam şu anda? Üniversitenin neresindeyiz?
E, Primer hücre kültürü ve kök hücre laboratuvarındayız.
Ne yapıyorsunuz burada?
Bu laboratuvarda diyabetle ilgili araştırmalarımızı tek hücre düzeyinde e, araştırabilmekteyiz. E, iki bin sekiz yılında laboratuvarımız B A P desteğiyle kuruldu ve iki bin on iki itibariyle de bu destek devam etmekte.
Burada öğrencilerinizle beraber harıl harıl diyabetle ilgili yeni bir şeyler bulmaya çalışıyorsunuz. Var mı peki müjde niteliğinde söyleyeceğiniz şeyler?
Şu an için söyleyebileceğim, Türkiye'de ilk kez pankreastan beta hücrelerini izole ettik ve e, diyabette biliyorsunuz insülin üreten beta hücreleri ölüme gitmekte. Bu, bu hücre ölümüyle ilişkili olan moleküllerin tespitiyle ilgili e, projemizi tamamladık ve yayına dönüşerek dünya literatüründe yerimizi aldık. Şimdi bundan sonraki çalışmalarımızda ise bu yeni projeyle desteklenen pankreastan daha yeni bir müjde olarak verebilirim. iki üç ay, iki ay diyelim, yaklaşık iki ay önce e, pankreastan kök hücreleri izole ettik ve şu anda da onun karakterizasyon çalışmaları devam etmekte.
Bunlar hocam biraz daha anlayacağımız dilde mesela tıpta bu hastalara ne getiriyor olacak?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, kök hücrelerin e, bilindiği gibi pankreasta bulunan insülin üreten beta hücrelerine farklılaşması söz konusu ve dolayısıyla bu farklılaşmayı sağlayan moleküllerin ve moleküler mekanizmanın tespitiyle, e, tespitiyle ilişkili olarak e, terapiye yönelik e, umut vaat edecek çalışmalar olacak sanırım.
Şu anda fizik bölümündeyiz. E, Kuantum Teknolojileri adlı laboratuvardayız. Bu laboratuvar geçen sene e, kuruldu. E, laboratuvar e, üniversite desteğiyle kurulan bir laboratuvar. E, bu laboratuvar mekanı önceden Türkiye'nin ilk hızlandırıcısı olan e, aleti barındırmaktaydı. Uzun yıllardır kullanılmıyordu. E, bu düzenek için yeniden yapılandırıldı. Buradaki cihazlar ve inşaat maliyeti olarak üniversite buraya altı milyon e, T L'lik bir yatırım yaptı.
Bunun olması size ne katıyor ya da Türkiye'ye ne katacak?
Böyle bir sistem, bir kere bu sistem çok düşük sıcaklıklara inebiliyor. Eksi iki yüz yetmiş üç nokta on dört santigrat derece gibi. Günümüz teknolojisi belli limitlere e, erişti. E, teknolojimiz. Dolayısıyla e, yeni e, bilgisayar türlerine ihtiyacımız var. Elektronları kontrol ederek bilgiyi transfer etme anlamında daha küçük boyutlu, nano boyutlu, yani metrenin milyarda biri boyutlu aygıtlara ihtiyacımız var. Buradaki sistemde küçük boyutlu, e, nano boyutlu yapılar üzerinde elektronların davranışı, onların bilgiyi nasıl transfer ettiği yüksek manyetik alan ve düşük elektrik, e, düşük sıcaklıklarda inceleniyor. Sistemin amacı bu.
Çok hızlı bilgisayarlardan mı bahsediyoruz?
Çok hızlı bilgisayarlardan ve çok kapasiteli bilgisayarlardan, yani kuantum bilgisayarlarının temelinden bahsediyoruz.
Biz burada esasında çok güncel konularla ilgili çalışmalar yapabiliyoruz. Bunların içerisinde örneğin arkeoloji olabiliyor, tıp alanı olabiliyor, malzeme bilimi olabiliyor. Biz bunların spektroskopik analizlemelerini yapıyoruz.
Mesela en önemli elinizde şu an ne var? Böyle ilgi, vatandaşların mesela ya çok güzel bir şey yapılıyor orada dediği.
Mesela evet söyleyebiliriz. Ee, biz daha yeni olarak e, sayabiliriz. İki tane yayın yaptık. Bunlardan ikisi de kanser üzerine araştırmalar yaptık. Biz çünkü bu aletlerimizdeki maliyetleri çok yüksek, alım güçleri çok yüksek. bir milyon lira değerinde aletler var.
Şu arkamızdakiler mi?
Evet, bu alet ve buradaki diğer aletler bir milyon lira cihaz değerinde olan aletler. Bunlar bize moleküler yapı analizlemesi yapabiliyor. Kanserli hücreyi yakalamanın e, en kısa zamanlamasını yapabileceğiz. Çünkü hem molekül bazında yakalamış olacağız hem de patolojik olarak hani süre gelen üç gün, bir haftalık, on günlük süreyi biz kısa süreye indirgemiş olacağız. Spektroskopik ayrışmalarla e, ve aynı zamanda çok ileride ki yapılmaya başlandı. Yani kişiden herhangi bir şey almadan kişinin saç telinden, tırnağından hastalıklarının e, neler olabileceğini e, ve bunların içinde tedavi yöntemlerine gidilebilecek durumlar yol açılacak.
İstanbul Üniversitesi'nin bu nanoteknoloji laboratuvarında e, dünya ile yarışacak neler yapıyoruz biz? Şu an üstünde çalıştığınız bir şey var mı?
Çok yeni malzemeler üzerinde çalışıyoruz. Bu malzemeler elektronik ve optik aygıtlar olacak. Örneğin şimdi siz beni kameraya alırken gördüğünüz şu ışık kaynakları yarı iletkenden yapılmış ultra bright, ultra parlak e, ışık veren diyotlardır. Bunların geliştirilmesi bu laboratuvarlarda oluyor. Ve biz bu laboratuvarlarda bütün dünyayla rekabet edecek altyapıya sahibiz.
Peki üzerinde özellikle durduğunuz böyle bir malzeme söyler misiniz? Çok ufağını yapmaya çalışıyoruz diye.
Ee, periyodik cetvelin üçüncü ve beşinci kolonundan oluşan elementlerin birleşik halinde kullanıldığı malzemelerdir. Bunlara biz galyum arsenik tabanlı veya indiyum fosfat tabanlı malzemeler adını veriyoruz.
Günlük hayatımızda hangi alandalar onlar?
Örneğin telefonlarınızın içinde kullanılan galyum, alüminyum, arsenikli e, çiplerden oluşan malzemelerdir. Bunlar e, işte küçük boyutta yapıldığı için de nano malzemeler deniyor.
Onların küçülmesi de telefonda otomatikman küçültüyor yani.
Evet, aynen öyle.
Şu anda biz atom ve molekül fiziği anabilim dalındayız ve laser spektroskopi laboratuvarındayız. Plazma ortamında serbest atomlarımız var. Bu serbest atomları laserla vuruyoruz, onları uyarıyoruz, enerji seviyelerini yükseltiyoruz ve bunlar üzerindeki fazla enerjiyi emisyonla vererek e, bizim dedekte etmemizi sağlıyorlar. Şu anda hangi alanda kullanıyoruz bunu?
Hangi alanda kullanılıyor hocam bunlar?
Özellikle bu temel fizik, atom fiziğinin temeli, yani siz bilinmeyen bir enerji seviyesini buluyorsunuz. Artı asıl güncel hayatta ne ederseniz bunu astrofizikçiler kullanıyor. Şu anda laboratuvarımız dünya standartlarında, hatta dünya standartlarında şu anda elimizde bulunan lazer en son lazerdir, titan safir laser. Ee, katal lazerle pompalanmaktadır ve gücü dört watt'tır ki ee, daha önce ben Almanya'da yaptığım deneylerde bir watt'ın üzerine çıkamıyorduk lazerler.
Yani malzeme var, her şey var, öğrenciler var.
Kesinlikle. Aletlerimiz, öğrencilerimiz örneğin yurt dışından da öğrenci alıyoruz. Ee, Nadia, Ürdün'den gelen e, doktora öğrencim. E, şu anda burada dört doktora öğrencisi ve sekiz yüksek lisans öğrencisi buradan e, tezlerini hazırlamakta.
Buradan dünyaya açılacak projeler yapacaksınız yani.
Kesinlikle.
Burada Bitki biyoteknolojisi çalışmalarından sorumlu olan grubun başkanıyım. Biz bu çalışmaları çok uzun yıllara dayanır biçimde sürdürüyoruz. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'ndeki Gen Mühendisliği ve Biyoteknoloji Araştırma Enstitüsü'ndeki biyoteknoloji laboratuvarlarının kurulmasında da ben görev aldım birinci derecede. Orada örneğin e, kavak bitkilerinde e, lignin miktarını değiştirerek de, Türkiye'nin ilk transgenik ağaçlarını elde ettik.
Ne demek hocam?
Transgenik demek e, içerisinde yabancı gen bulunan ve bu şekilde amaca e, yönelik olarak değiştirilmiş kavak bitkilerini tanımlıyoruz. Ve bu bitkilerden odun elde edildiği zaman bu odunlar kağıt endüstrisi için daha kolay bir biçimde kullanılıyor. Daha az kimyasal kullanılmasını sağlıyor.
Anladım. Peki o zaman bir de son olarak da şunu söyler misiniz? Bitki dediğiniz için bitkiyle vatandaşların, hangi düzeydeki vatandaşlar bitkiyle muhatap oluyor biliyorsunuz. Bu insanların sizden mesela izlediğinde merakla bekleyeceği bir haber var mı? Yani neler işlerine yarayacak onların?
Şimdi güncel olarak artık herkes biliyor, bu genetik olarak değiştirilmiş organizmalar, bitkiler her yerde. Masamızda, buzdolabımızda, pazarda, çarşıda. Halk biliyor, soruyorlar halka, biliyor musunuz? Biliyoruz. Ama ne olduğu kavramını, bunların nasıl tanımlanabileceğini ancak moleküler biyoloji ve genetikçiler yapabilir. Yetişmiş uzmanlar gerekiyor. Bu güncel olarak bu konu çok önemli yurdumuzda.
Yetişiyor mu burada uzmanlar?
Evet, bizim ayrıca Profesör Doktor Şule Arı'nın yönetiminde olan bu genetik olarak değiştirilmiş bitkileri tanımlayan, yemleri tanımlayan bir laboratuvarımız daha var. Orada da bunların tanımlamaları yapılıyor.
Hocam o zaman son olarak da şunu söyler misiniz? Bu koridorlardan, bu binalardan geleceğin bilim adamları çıkacak dediniz. Peki geleceğin başka neleri çıkacak? Üzerinde çalıştığınız neler var? Yoksa sürpriz mi olacak bunlar? Önce olacağınız şeyler var mı?
Tabii ki beklentimiz işte son üç dört yıldır üniversitemize dört tane Nobel'li geldi. Buradan tabii ki amacımız, hedeflerimiz buradan Nobel, Nobel Fizik Ödülü veya diğer dallarda biyoloji, e, matematikten veya diğer dallardan Nobel'lerin çıkmasıdır. Neden olmasın? Gençlerimiz çok zekidir. E, yeter ki imkan verilsin.
Fen Fakültesi'nin tarihi koridorlarında şu ana kadar tam sekiz tane laboratuvarı gördük. Buralarda G D O teknolojisinden nanoteknolojiye kadar farklı alanlarda birçok özgün proje üzerinde hummalı bir çalışma var. Tabii ki üniversiteler arası rekabet söz konusu ama asıl amaç geleceğin bilim adamlarını dünyaya Türkiye'den armağan etmek. Tayfun Öçal, T R T Haber, İstanbul.